Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Merhum Abdülfettah Ebû Ğudde Hazretlerinin Min Edebi'l-İslâm adlı eserinden İslam ahlakını öğrenme, İslam ahlakını yaşama noktasındaki ders serimize devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçenki dersimizde bir mecliste müsafaha yapmak istediğimizde nasıl yapmamız gerekiyor, kimlerden başlamamız gerekiyor, onu konuşmuştuk. Bugünkü konumuz da yine toplum içerisinde yaşadığımız, mutlaka karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Hemen başlayacak olursak, merhum Abdülfettah Ebu Gudde Hazretleri buyuruyor: İzâ dehalte meclisen felâ teclis beyne celiseyn velakin huz nâhiyetehumâ yeminen ve yesâran. Çok önemli. Bir meclise girdiğiniz zaman da izinsiz, Efendimizin ifadesi var. La yuclesu beyne raculeyni illa bi iznihime. Bir meclise girildiği zaman da o meclisteki oturma tavrımız nasıl olacak onu ifade ediyor. Çok net bir şekilde girildiğinde ortası boşsa iki insanın onların ortasına izinleri olmadan oturulmaz. Çok net. Kural belli, kaide belli. Bir meclise girildiğinde bir kez daha ifade ediyorum. Ortaları diyelim ki boş olsun. Yani bir insanın, belki iki insanın oturacağı şekilde bir boşluk olsun. O meclise giren insan onların arasına, onların tam ortasına, onların izni olmadan oturamaz. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nehyettiği bir durumdur, bir hadisedir. Tamamıyla toplumsal manada az önce ifade ettiğim gibi adeta Efendimiz düzenlemeler yapıyor. Neden? Çünkü ortalarına oturduğu zaman da hele ki onların izni yoksa, yani bu insanların hiç hoşnut olacağı bir iş değildir. Ve İslam da insanların birbirleriyle olan muamelelerinde hoşnutluğu esas alır. Bakın bunu net olarak ifade edelim. İki tarafın hoşnutluğunu esas alır. İslam'ın ana temel noktası budur. Ve yustahabbu limen celese beyne esneyni. Bu da efendim önemli. Bakın sana müsaade ettiler. Dediler ki gel ortamıza otur. Oturabilir miyim dedin, oturdun. Şimdi bunu özellikle sohbet meclislerimizde, kalabalık ortamlarda çok yaşıyoruz. Adam geldi oturdu. İzâ fesaha lehu ekramahu bizalik. Yani ona yer açtılar. Gel buyur dediler. Oturdu, ne yapacak? Yapması gereken şey o zaman müstahap olan en yecma nefsehu ve la yetrabbah. Kendini toparlayarak oturacak. Bağdaş kurmayacak. Yani rahatçana onların arasına izin verildi diye oturup kurulmayacak. Bugünkü en büyük sıkıntılardan bir tanesi budur.
Yani insanların yanına oturuyor adam çok net bir şekilde, camide olabilir. Efendim cuma hutbesinde oluyor mesela. Adam bağdaş kuruyor. Ya tamam, senin belki rahatsızlığın var ama bir izin iste, bir müsaade iste. Bunu belirt ki ya benim rahatsızlığım var, kusura bakmayın. Veya biraz öne çık. Hiç umurunda değil. Bağdaşı bir kuruyor adam. Zavallı yanındaki efendim eğer sessiz bir adamsa böyle eziyet çeke çeke hutbeyi dinleyecek. Eğer o da huysuz efendim bir adamsa, öyle bir adam denk geliyorsa veya o da böyle sessiz bir adam değilse kardeşim ne bağdaş kuruyorsun diyecek. Bu sefer sözlü atışmalar başlayacak. Onun için buradaki tabii genel manasıyla bir iş yaparken izin istemek bu işin olmazsa olmazıdır. Ne demiştik? İslam öyle ki, öyle hassas ki kapıya dahi vurmamız gerektiğini, kendi çocuğumuzun dahi odasına gireceğimiz zaman da kapısına vurup müsaade istememiz gerektiğini bize beyan ediyor. Haber vermemiz gerektiğini. Yani öyle gelişi güzel, bugün yaşadığımız gibi efendim af buyurun paldır küldür adamın dükkanına oturuyorsun. Ha bir çay ısmarla bize bakalım. Böyle bir şey yok haddi zatında. Ya kardeşim müsait misin, değil misin, oturabilir miyim? Bunlar İslam'ın en en ince hassas olduğu noktalardır. Toplum arasındaki nefret bu şekilde büyüyor zaten. İnsanların adabı muaşerete riayet etmemelerinden kaynaklı büyüyor. Adam gelişi güzel oturuyor. Hiç sormadan sahibine nasıl olsa biz dostuz diyor. Çok net. Kiminle ne kadar dostluğunuz olursa olsun, samimiyetiniz olursa olsun o insanın da kendine göre çizgileri vardır. O insanın da değer görme isteği vardır. Değer görmek istiyor adam. O benim çocuğum. İstediğim gibi evine giderim. Böyle bir şey yok. Bu değer vermemektir. Kendini çok üste görmektir. İnsan değer verdi. İnsan mesela bir büyüğün yanına gittiğinde değer veriyorsun değil mi? Ne diyorsun? Girebilir miyim? Müsaade istiyorsun. Efendim kendince bir öncelik tanıyorsun. O zaman demek ki anladığımız bu. Kendi çocuğun da olsa gelişi güzel davranamazsın. Zira hep söylüyoruz, çocuklarımız af buyurun ama bizim malımız değildir. Kendilerine gelişi güzel davranabileceğimiz, istediğimiz gibi davranabileceğimiz, yeri geldiğinde şuraya oturtacağımız, yeri geldiğinde buraya oturtacağımız bir efendim kişiler değillerdir. Dolayısıyla buradaki tavrımız bu olacak. Bağdaş kurmayacak diyor. Sana izin verdiler, rahat oturmayacaksın diyor. Kale İbnül Arabi diyor ki, kale ba'dul hukema, bazı hukema şöyle söylemiştir. İsnani zalimani. İki kimse zalimdir. Nasıl? Raculun uhdiyet lehu nasiha fettehazeha zemben. Kendisine edilen bir nasihatten yola çıkarak ne yapan? Günah işleyen kimse. Kendisine bir nasihat yapılıyor hayrı bulması için. O nasihat üzerinden yola çıkıyor ve günah işliyor. O nasihatı yanlış anlıyor veya o nasihatı belki de bir koz kullanıyor. Bu tabi ayrı bir konudur. Bunun üzerinde durulabilir. Bir başka kimse ise وَرَجُلٌ bir adam ki وُسِعَ لَهُ فِي مَكَانٍ ضَيِّقٍ فَقَعَدَ مُتَرَبِّعًا. Bir adam ki bakın hükema böyle kimseyi zalim olarak değerlendirmiş. Kendisine bir dar bir mekan açıldı. Kendisine dar bir mekan verildi. O dar mekana oturuyor ama bağdaş kurarak oturuyor.
Bağdaş kurarak oturuyor. Bu gerçekten bir ortama gittiğimiz zaman da, bir misafirliğe gittiğimiz zamandaki tavrımızı da belirliyor haddi zatında. Şöyle der bazen misafirlikte ev sahipleri. Ya lütfen lütfen rahat oturun der. Bakın bu olması gerekendir. Ev sahibi de bunu anlayacak tabii ki. Yani lütfen lütfen rahat oturun diyecek. Adamın daha böyle bir söz söylemesine müsaade etmeden daha eve gelir gelmez efendim misafirlikte olduğunu adeta unuturcasına cübbeni bir sağ tarafa atıyorsun. Sol tarafa kıyafetini atıyorsun. Efendim öyle bir kuruluyorsun ki ayaklarını uzatmışsın. Yahu kendi evine mi geldin? Kendi evinde bile belki bu kadar rahat edemezsin. Hanım müsaade etmeyecek sana. Efendim bir dakika dur, bir sakin ol. İslam ahlakına göre hareket et. İslam ahlakına göre ne yapmak lazım? Ne demiştik? Girdiğimiz zaman da buraya mı oturabilir miyim? Buraya oturayım mı? Nereye oturmamı istersiniz? Bak bunlar edeben sorulardır, suallerdir. Kapının karşısına oturmamamız gerektiğini söylemiştik. Bak bu bir inceliktir, bir edeptir bu. Dolayısıyla burada da bağdaş kurma meselesi kendisine yer verilmiş. Hemen bağdaş kurup orada insanları rahatsız ediyor. Evet. Ne yapma diyor? Devam ediyor. Ve izâ celeste ileyhimâ felâ tulqi bisem'ike ilâ hadîsihimâ illâ izâ kâne gayre sir ve lâ khâssin bihimâ. Onların arasına oturunca diyor veya diyelim yanlarına oturdun. Onların konuşmalarını dinleme. Bakın bu çok önemlidir. İnsan gerçekten meraklı bir varlık olduğu için bir yerde bir şey konuşuluyorsa mutlaka ondan haberdar olmak ister. Ne konuşuyorsunuz? Ne efendim ifade ettiniz? Bazen olur kıymetli Müslümanlar. Bir komşumuzun eviyle tartışmasını duyarız. Diyelim dediğimiz gibi evlerden maalesef biraz bu noktada efendim duvarlar tabiri caizse kalın olmadığı için sesler gidebiliyor. Tam evde sessiz başına oturmuşsun. Alt komşunun tartışması geliyor. Karı koca tartışıyorlar. Burada yapmamız gereken şey nedir? Öyle bir İslami tavır göstermek gerekir ki ben ne yapayım istemeden kulak misafiri oldum. Değil. Ya gidersin odayı değiştirirsin veya efendim sesli olarak kendin bir şeyler konuşursun veya olmadı kulaklarını tıkarsın. İslam'ın senden hassasiyeti budur. Sessizce ne durup neyi tartışıyorlar, ne üzerine tartışıyorlar diye istemeden kulak misafiri oldum bahanesini ortaya koyup akşam hanımın geldiğinde aşağıdakiler var ya bugün bunu bunu tartıştılar demek İslam'ın günah saydıklarındandır. İnsanların kendilerine sorulduğunda bunu duymak ister misin diye cevaben hayır bunu asla duymak istemem dediği her ne varsa o şeyleri asla vakata dinlememek gerekiyor. Burada ciddi manada bir problem var. Birçok şeye vakıf oluyoruz. İnsanların konuşmalarına vakıf oluyoruz. Bir de şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bir yanlışa efendim şahit oldunuz. Yanlış bir kelimeyi konuşana şahit oldunuz. Bir kavgaya şahit oldunuz. Başka bir ortama gittiniz. O ortamda hani ben isim böyle diyenler var. Ben isim vermiyorum. Kimi kastettiğim belli değil. Dolayısıyla ben bu meseleyi anlatabilirim. Böyle bir şey yok. Orada kötü bir hadise varsa sizin o hadiseyi anlatmanız toplum arasında o yanlış düşüncenin neşv-ü neva bulmasına sebep oluyor. Çok acayip değil mi? Allah Celle innellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişe fillezîne âmenû buyuruyor. İman edenlerin arasında o kötülüğün yayılmasını sevenler diye buyuruyor. İşte burada gıybet meselesi de bir yerden devreye giriyor. Ne demek? Biz bunu çok yaparız. Kötülüğü anlatırız. Fakat o kötülüğü işleyenleri söylemediğimizde zannederiz ki gıybet etmiyoruz. Tamam, doğru, gıybet etmiyorsun. Ne anlamda? İsim vermedin. Fakat kötülüğü konuştukça kötülüğün yayılmasına, kalbinde fesat olanların o kötülüğü işleyecek bir kıvama gelmesine aynı zamanda sebebiyet veriyorsun. Problem bu. Yaşadığınız kötülükleri paylaştıkça kötülükler çok doğurgandır. Konuşuldukça konuşulur, konuşuldukça akla girilir, akla girdikçe de daha çok etrafta efendim son derece yayılmaya sebep olur. Onun için ister isim ver, ister verme, efendim hiçbir şekilde kötülüğü konuşmamak, kötülüğü yaymamak gerekiyor. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu noktada bir hadis-i şerifi var. Men istema ila hadisi kavmin ve hum lehu kârihun. Bir kimse onların hoşnut olmayacaklarına rağmen, hoşnutsuzluklarına rağmen bir kavmin konuşmasını dinlerse subbe fi üzüneyhi el-ânuku yevmel kıyame. Kıyamet gününde onun kulaklarına kurşun dökülür buyuruyor. Acayip. Bakın bu kimsenin Buhari rivayetidir bu. Kafir olduğundan bahsedilmiyor ha. Üstünü altını çizerim. Bu kimsenin kafir olduğundan, bu kimse Müslüman bir kimse. Efendimiz burada men derken Müslüman da işin içerisine katıyor. Men her kim istema işitirse ila hadisi kavm. Bir kavmin, insanların konuşmasını ve hum lehu karihun. Onlar dışarının onu duymasını istemiyorlar. Böyle bir efendim belki dikkatsizlikleri olmuş olabilir. Hele ki gizliyorlarsa konuşmaları, zorla onların konuşmalarına muttali olmaya çalışmak, o zaman da Efendimizin ifadesiyle mümin de olsa, Müslüman da olsa eğer tövbe etmediyse, helallik almadıysa o zaman da onun kulaklarına kıyamet gününde kurşun dökülür buyuruyor. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Belki de bu meseleyle alakalı bu zamana kadar bu hadisi duymadık bile. Belki de bu zamana kadar bu meseleyi yanlış görmedik bile. Bu meseleyi efendim önemsemedik bile. Ama görüyorsunuz değil mi kıymetli Müslümanlar? Ne kadar önemli bir mesele, ne kadar hassas bir mesele. İnsanın ahiretini riske sokan, insanın efendim yarın kıyamette sıkıntı yaşamasına sebep olan bir mesele olarak karşımıza çıkmış oluyor kıymetli kardeşlerim.
Evet, bugünkü dersimizde de bu efendim konuyla iktifa etmiş olalım. Ne olursa olsun insanın dikkat etmesi gereken en temel meseleler toplumsal meseleler üzerinden özetle bir ortama girildiği zaman da iki kişinin arasına oturmamamız gerektiğini öğrendik. O iki kişi eğer bize müsaade ederlerse onların arasına oturduğumuzda bağdaş kurmamamız gerektiğini ve onların konuşmalarına muttali olmamamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle eğer bir kimse, bir insan, insanların hoşnut olmayacakları, yani dinlenildiklerinden hoşnut olmayacakları bir meseleye kişi şahit olursa ve bunu bile isteye dinlerse yarın kıyamet gününde o kimsenin kulaklarına kurşun dökülür diye de aynı zamanda bizi tehdit etmiş oluyor. İnşallah bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.